Bu defter senin düşünce ve hislerini saklayan bir ajanda. Bu ajandayı bir günlük gibi düşünebilirsin. 3 ayı kapsayan bu ajandada en arkada bulunan stickerları o gün nasıl hissettiysen o güne ait olan bölüme yapıştırabilirsin. Eğer unutmak istemediğin bilgiler varsa notlarım kısmına yazıp aklında kalmasını sağlayabilirsin. Bu oyun bir kukla oyunu. Burada yer alan her bir hikayede Pato'nun çevresinden biriyle tanışacaksın. Her hikayede oyuna yeni bir karakter eklenecek ve sen de bu karakterlerin kuklalarını parmaklarına takıp kitaptaki hikayeyi canlandırabilirsin. İstersen kendi hikayelerini de oluşturabilirsin. Bu oyun günlük hayatta yaptığın hareketleri anlatma oyunu. Yalnız bunu oynamak için bir kişiye daha ihtiyacın var. Bir oyuncu kartı çekip kartın ön yüzünde ne olduğunu görmeden alnına koymalı ve diğer oyuncu ise bu kartta yer alan hareketi konuşmadan sadece hareket ederek anlatmaya çalışmalı. Bunu sırayla tekrarlayarak oynayabilirsiniz. Bu oyun yaşadığın duyguların yüzüne nasıl yansıdığını tekrar ederek öğreneceğin bir oyun. Ekrana gelen yüz ifadelerini sen de aynaya bakarak tekrar edebilirsin. Eğer dilersen bu yüz ifadelerini kutunun içinde yer alan kartları çekerek çıkan karttaki yüz ifadesini tekrar edebilirsin.